Julian'ın hamlesini bekliyorum sadece. Yaptı hamleyi. Tamam, süpersin Mila. Saber geliyor üstüme. İlhamım var ama. Tamam, çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Normalde TikTok yayıncısıyım. YouTube için bir video çekeceğim. Miya oynayacağız bugün. Bakalım Miya ile maçımız nasıl geçecek. Şu anda da canlı yayındayız aynı zamanda.
Leslie oynadığın maçı kazandın mı?
Az önceki maçı kazandık, evet. Şöyle bir yandan chat'e de bakmam lazım.
500 beğeni için teşekkür ederim.
500 beğeni geldi. Beğeni atan arkadaşa teşekkür ediyorum desteğinden dolayı. Şimdi bu Hanabi'ye çok agresif yapmamam lazım. Çoğuyu arkada bizimkiler kovalıyor. Atak yapacağım zannetti. Kalkan bastı da. Erken oyunda biraz defansif oynayacağım. Miya'nın gücü zaten 2 itemden sonra ortaya çıkıyor. Şu an gank atabilirsin Mila. Sağ sol gidebilirsin ama iki kişi oynarlarsa karşımda o zaman gelirsen iyi olur. Az önceki maç iki kişilerde. O yüzden biraz sıkıntı çekmiştik. Şöyle mümkün olduğunca farmı kaçırmamam lazım.
500 beğeni için teşekkür ederim.
Minyonlara son vuruş yapmam lazım. Fırsat bulursam da ulti ile gidip kill almam lazım. Zaten 2-3 kill aldıktan sonra zaten hasar oturur diye düşünüyorum. Son vuruşları kaçırmayalım. Ultisini attı. Çok agresif oynuyor Hanabi. Bastım ilhamı. Kesemeyeceğiz. Az geri. Tamam. Şu altın canavarını da kestirirsen bana güzel olur Mila. <laughs> Mila Hanabi'nin peşine gidiyor da. Tamam. Çok zorlamayalım Hanabi'yi ya. Onu keseceğimiz zaman gelecek birazdan.
<clears throat> 0-7 mi başladık maça? 0-8. Böyle maçları severim ama Miya oynarken. İlham gelmeden oyun yapmamam lazım. Bir de Julian herhalde kastı karşıda. Evet, 6-0 oynuyor Julian. Sadece Julian kasmış ya. Julian'a dikkat etmem lazım fightlarda. Tamam, güzel.
Sezon yenilendiğinde tüm ligler Epic'ten mi başlıyor?
Epic'ten başlayan var, efsane. Yani ligin durumuna göre değişiyor tabii ki. Büyük Usta'dan başlayan var. Sezonun bitmesine de 3-4 gün kaldı herhalde. Bu Hanabi'yi oynarım. Az önce kalkanını basmıştı. Şöyle bir tur oynayacağım. Evet, Hanabi'yi kestik. Böyle adım adım kasmamız lazım artık. Miya oynarken en önemli şey boş durmayacaksınız abi. Sürekli bir şeyler kesmeniz lazım. İki itemi bir an önce bitirmeniz lazım. Şu anda ilk item bitti. İkinci itemi de bitirirsek kritik vuruşuyla beraber biraz daha etkili olacak karakter. Kule altında alalım. Üstüme gelen olursa direkt basacağım ultiye. Tamam. Hanabi'nin ultisini aldık. Kendi ultimizin karşılığında. Bizim ultimiz çok da ama Saber ya.
Ben Max Mystic'in başına gelip hep Epic'ten başlıyorum.
Kötü oldu.
Daha yüksekler nereden başlıyor merak ettim.
Darladılar yine beni. <clears throat> Hanabi'ye vermemiz kötü oldu ulti. Ben Max Mystic'in başına gelip hep Epic'ten başlıyorum. Daha yüksekler nereden başlıyor merak ettim demiş. Efsaneden başlıyorlar. Ben de Yüce Mystic bitirdiğim sezon efsaneden başlamıştım diye hatırlıyorum. Yani lig şeyi yüksekse, yıldızın çok yüksekse efsane şeyin bile yükseliyor diye biliyorum. Efsane oranın bile yükseliyor. Yani efsane 4, efsane 3.
Elmasları nereden alabilirim?
Oralardan bile başlayabilirsin.
Herkes Epic başlamıyor mu?
Efsaneden başlayanlar da var diye biliyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Tam da emin değilim. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Efsane olunmuyor, Epic oluyor. Elmasları alabileceğim bir yer var mı?
Elmasları alabileceğin bir yer var. Oyun X'ten alabilirsin.
Oyunex bizim zaten destekçimiz. Oyunex'ten alışveriş yapabilirsiniz. Oyunex'ten alışveriş yapmak isteyen de TikTok profilimde Oyunex'in linki var. O link üzerinden kayıt olup alışveriş yapabilirsin hocam. Ömerciğim. Bana da katkı sağlamış olursun o link üzerinden alışveriş yaparsan. Şu anda bir tur daha keseceğim.
Anladım, teşekkür ederim.
Güzel. Şimdi arkası gelir mi acaba? Geri çıkayım ya. Hiç zorlamayayım. Şimdi arkası gelir. Bir de Julian kasılmış ya. 7-2 oynuyor. İyice kastırmayalım Julian'a. Kuleye gitmek yerine şunu kesebilirdim aslında. İşte böyle şeylere dikkat etmek lazım. Sürekli bir şeyleri kesmek lazım. Bir de 10 saniye önceden düşünmek lazım yapacağın hamleyi. Kuleye oynamayacağım, yok. Çünkü map'te sadece Julian gözüküyor. Gank yemek istemiyorum. Hanabi'yi bir tur daha keseceğim. Misillemem gelince sonra kuleyi oynayabilirim. Belki Vexana'ya falan oynayabiliriz. Veya çoğuya. Yok, çoğuya da oynamayacağım ya. Çoğu bana gelecek. Ben şurada bekleyeyim. Misillemem 15 saniye Mila. Yavaş yavaş istiyorsan gelebilirsin.
500 beğeni için teşekkür ederim.
500 beğeni daha geldi. Eyvallah beğeniler için. Ero anladım, teşekkür ederim demiş. Eyvallah Ero'cum. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz bu arada. Attım ultiyi. Oynayabiliriz.
Şaşkın misilleme deyince.
Şaştım misilleme değil. Misilleme mi dedim? İlham diyecektim herhalde. Yanlış söylemiş olabilirim. <laughs> Bende bir lag var ama düzelir herhalde. Şu altı kesebiliriz bir tur. En kötü mid kulesini alırız diye düşünüyorum. Şöyle artık map'te biraz aktif olmam lazım. Mid kulesini alalım. Gayet iyi. Oralara giremeyeceğim. Can kalmadı. Julian üstüme oynayacak. Yani ilham yokken oynamamam lazım. İlham ve ulti geliyor birazdan. Şöyle yavaş yavaş arkaya doğru sızmaya çalışayım.
Yeni hesap mı?
Oyna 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 oyna. Belerick oyna. Tamam. Güzel oldu bu. Lord'u da alabiliriz aslında. Jungle'ımız kimdi? Şöyle jungle'a bakalım. Jungle'ımız ölü. Karşı jungle da öyle ama. Biraz tanklarsan keserim ben bu Lord'u Milacığım. Bir takip daha geldi. Eyvallah takibiniz için. Bu arada YouTube'a her gün video atacağım. Artık her gün video gelecek. Bazen yayın açmadığım zamanlar. Genelde her gün zaten yayın açıyorum ama bazen işim oluyor. 3-4 gün yayın açamıyorum. O zaman YouTube videolarından özleyenler
Lübüne.
videolarımı artık izleyebilirler. Canlı yayınlarımızı YouTube'dan da takip edebilirler. Bu arada yakında YouTube'da da canlı yayın yapmaya başlayacağım. Kanalımız henüz çok yeni. 2-3 günlük bir kanal. Şöyle biraz 500-600 abone olduktan sonra, YouTube kanalımız yükseldikten sonra canlı yayınlara başlayacağım YouTube'dan. Görsene demiş. Yani şey yokken, hazır değilken çar, çok fight'lara girmek istemiyorum Mila. Bu maç bizim zaten ya. Maçın gitme ihtimali çok düşük. Benim durumum bayağı iyi. Geri düşmemek için sürekli farm yapıyorum zaten. Şöyle bakalım altın farkını. 9700 olmuşum. Karşıda da 9900 Julian var.
Günü mi?
Julian'a fokus atmam lazım. Sadece Julian sıkıntı karşıda. Diğerlerini zaten rahat rahat keseriz diye düşünüyorum. İlk hamleyi Julian. Saber'a kendimizi gösterdik. Çıkalım geri. Bir gözüm sürekli map'te. Julian'ın hamlesini bekliyorum. Orası sıkıntı. Mila teksin. Biraz geri gel. Yavaş yavaş oynayabiliriz ama belki. Julian'ın hamlesini bekliyorum sadece. Yaptı hamleyi. Tamam, süpersin Mila. Saber geliyor üstüme. İlhamım var ama. Tamam, çok güzel.
Güzel oldu ya. O Julian'ı kesmem bana kazandırdı orayı. Julian'ı ilk başta kesmezsem bayağı sıkıntı çıkarır. Çünkü çok güçlü. Tek atar direkt bana. Önemli olan her zaman bu oyun için Julian'ı kesmek olacak.
Aga klavyeden mi oynuyorsun?
Klavyeden, hani bilgisayardan oynuyorum. Yani YouTube'dakiler için de o bilgiyi vereyim. TikTok'takiler için de.
İtemlerin doktor çıktı.
Bilgisayardan, masaüstü bilgisayardan oynuyorum oyunu. Telefondan neredeyse hiç oynamadım bu oyunu, öyle söyleyeyim.
Fena gülümseyen surat, ağlattın hepsini.
<laughs> Ağlattın hepsini demiş.
Epic Liginde manyak atınca ben. Daha zor olmuyor mu klavyeden?
Zor yani, bilgisayardan zor ama ben telefona çok bakamıyorum. Telefon ekranı bir de göz ameliyatı olduğum için çok yoruyor gözlerime. O yüzden bilgisayarda oynuyorum. Zaten bilgisayardan da alıştım ya. Bu oyuna başlayalı 9 ay oldu. 9-10 ay oldu. Telefondan 3-4 gün oynamışımdır. Kalan bütün zamanında bilgisayarda oynadım.
Eksimgü Boost yapıyor şu an.
Buraya oynarım. Bak Julian bana fokuslanıyor. Julian'dan uzak durmam lazım. Şu müziği kapatalım, durduralım. Şu mid kulesini açabiliriz. Güzel içerik oldu ya YouTube'dakiler de bu videoyu izlerler. Bu arada YouTube'a abone olabilirsiniz. TikTok'taki izleyicilerimi söylüyorum. YouTube'a abone olursanız yakında YouTube'dan canlı yayınlarda başlayacak. TikTok'ta olmadığım zaman YouTube'dan beni canlı izleyebilirsiniz.
Yayın arttı.
Yayın arttı demiş. Ha, iyi, güzel. İzleyici sayımız fena değil.
Boştayken çıktığın itemleri görebilir miyim?
Çıktığım itemler şöyle.
Ben de Miya oynuyorum ama itemlerini düzeltmem lazım.
Setim bu. Çok iyi oldu be. Bu oyun biter. İlhamım geliyor. Manyak bile atabilirim. Şu anda çok güçlüyüm. Mila benle oyna. Sadece beni korumak için oyna. Bakayım ne yapacaklar. Şöyle bir deneyelim.
Ayakkabı yerine değişiklik yapsana.
Hadi be. <laughs> Böyle mi bitecekti be? Neyse, YouTube'dakiler abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.